Rüyada kurabiye yapmak, rüyayı gören kişinin müşkül durumda olan bir dost ya da bir yakına maddi veya manevi olarak yardımda bulunacağı manasına gelmektedir. Rüyada kurabiye yapmak aynı zamanda rüya sahibinin yardıma koşmayı kendisine görev edinmiş bir insan olduğunun da işaretidir. Rüya sahibinin mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine de delalet olan bir rüyadır. Rüyada kurabiye yapma rüyasını gören kimse genç biri ise, anaokulu ya da ilkokul öğretmeni olabileceği ya da bilgiye ihtiyacı olan cahil kimselere bilgi aktarımı yapacağı bir meslek edineceği manasına gelmektedir. Rüyada kurabiye yapıp yemek. Rüyada kurabiye yapıp yemek, rüya sahibinin yalnız başına yapıp yediği bir rüya ise, bu pek hayır ile yorumlanmaz. Arkadaş çevresinden uzaklaşacağına ya da arkadaşlarından büyük bir kötülük göreceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada kurabiye yapıp yemek aynı zamanda kişinin kısmetinin kapanacağına, kendisi için hayırlı olmayan bir kimseye gönül vereceğine ve yalnızlığa delalettir. Rüyada kurabiye yapmak ve ikram etmek. Rüyada kurabiye yapmak ve ikram etmek, rüyayı gören kişi evli ise, kendisinin kıymetini bilen hayırlı bir eş ve hayırlı çocuklar manasına gelmektedir. Eğer rüyayı gören kişi bekar hayırlı birine aşık olup çok hızlı bir şekilde evleneceğine delalettir. Rüyayı gören kişi genç ise birden fazla çocuğu olacağı, yaşlı ise de birden fazla torunu olacağı manasına gelmektedir. Rüyada kurabiye yapmak ve dağıtmak, rüya sahibinin eline bir miktar hayırlı kazanç geçeceğine ve iş hayatı ile ilgili olumlu gelişmelere işaret eder.